Cennet. Kız. Gelsene. Gelsene kız. Gel kız. Cennet Kalfa, Bülbül ağam.
Neredesin mübarek? Yatsı ezanı okunacak neredeyse.
Çarşıda işlerim vardı ağam. Hayır olsun.
Meseleyi anlattım Nasip Ağa. Şu Kösem Hatun. Onun babasıyla alakalı konuşmak istiyoruz. Nerede buluruz adamı?
Epeydir çarşıda bir handa kalıyor.
He. Kimselere bir şey söylemedin inşallah. Hadiseyi bizden başka bilen yok değil mi?
Yok, yok ağam.
Heh, hala. Şimdi. Söyleyeceklerimi iyi dinle Nasip Ağa.
Nasip Ağa, nerede kaldın? Haber yollamışsın. Sabahtan beri seni bekliyorum.
Ancak gelebildim Sinyor Enzo. Hazırsan hemen gidelim. Kızın öyle çok sevindi ki seni görmek için can atıyor.
Ben de öyle Nasip Ağa. Ben de öyle. Nihayet o gün geldi. Nasya'ma tekrar kavuşacağım.
Nasya değil Enzo. Onun adı artık Kösem. Kösem.
Kösem.
Hadi geç kalmayalım.
Evet. Ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Kaldırın şunu. Acele edin çabuk.
Baş kadın.
Seninle uğraşacak vaktim yok.
Allah'ın da sopası yok. Nasıl da oyun etti kader sana.
Rahat bırak beni.
Raşa'yı eski saraydan tanırım. Elimde büyüdü. Fenadır o. Şimdiden akıttı zehirini. Yılan. Nasıl soktu lafı ama? Dur yahu. Başka bir şey diyeceğim sana. Hatırladın mı bunu?
Annemin yüzüğü. Ne işi var sende? Versene şunu bana.
Ben bilmem. Safiye Sultanımız İncili Köşk'e çağırıyor seni. Kendisi söyler artık.
Sultanım. Annemin yüzüğü sizde.
Sana baktığımızda saraya ilk geldiğimiz zamanları hatırlıyoruz Kösem. Korkuyu, kederi, aşkı, tecrübesizliği, cesareti. O cesaret öyle bir cesaret ki insanı yalnız felakete götürür. Senin geçtiğin yollardan çoktan geçtik. Attığın adımları atalı yıllar oldu. Galip geleceğimiz savaş değil.
Neden anlatıyorsunuz bunları sultanım? Neden çağırdınız beni buraya?
Sana bir fırsat vermek için. Bizim kim olduğumuzu görmen için. Bu son şansın.
Baba!
Sultanımızın söyleyecekleri bitmedi.
Bir işaretimizi bekliyor ağalar.
Sultanım ne olur yapmayın.
Babanın kaderini sen tayin edeceksin Kösem. Şimdi gidip hünkârımızla konuşacaksın. Handan Sultan'ın şehzademizi öldürmeye çalıştığını söyleyeceksin. Ve bizim bu sarayda kalmamıza ikna edeceksin.
Sultanım.
Zor bir tercih değil. Ya Handan Sultan'ın canı ya babanın.